Modacı Pınar Kerimoğlu'nun doğum gününe gidiyoruz. Bülent Ersoy, Fatih Ürek, birçok ünlü var orada ve olay açıklamalar var. Yine konu e, tabii Gülşen'e gelecek. Buyurun.
Modacı Pınar Kerimoğlu'nun doğum gününe katılan Fatih Ürek ve Diva Bülent Ersoy'dan olay açıklamalar. Fatih Ürek dostlarım diyerek başladığı açıklamasında kime gönderme yaptı? Pınar Kerimoğlu'yla kafalarda soru işaretleri bıraktılar.
Güzel dostlar bırakılmaz zaten.
Aynen.
Ama kötü dostlar bırakılır.
Direkt. Direkt bitiriyoruz artık.
<laughs>
Peki Bülent Ersoy hayatının anlatıldığı filmle yeniden gündeme gelen Bergen hakkında neler söyledi? Bergen nasıl biriydi?
Çok iyi bir kızcağızdı. Allah rahmet eylesin. Evet.
Sokak köpekleri hakkında yaptığı talihsiz açıklamayla gündem olan Yıldız Tilbe'ye sahip çıktı.
İnanınız onun evinde hayvanat bahçesi gibi.
Modacı Pınar Kerimoğlu'nun doğum gününü ünlüler akın etti. Cenk Eren doğum gününde sahne alırken çıkışta Fatih Ürek muhabirlerin sorularını cevapladı. Ünlü şarkıcı ve sunucu isim vermeden bakın nasıl göndermeler yapıyor.
Güzel dostlar bırakılmaz zaten.
Aynen.
Ama kötü dostlar bırakılır.
Direkt. Direkt bitiriyoruz artık.
<laughs> Direkt siliyoruz değil mi Pınar'ım?
Artık öğrendim Fatih'ciğim.
Değil mi?
Artık öğrendim. Ben de o yoldayım.
Pınar Kerimoğlu ve Fatih Ürek dostluklarını gönül bağlıyız olarak isimlendiriyor.
Bizim çok büyük dostluklarımız var.
Evet.
O da bir bu piyasada olmayan bir şey. Bizim hiçbir şey olmadan mev...
Hakikaten öyle biliyor musun? Çok az bizim camiada öyle bir şey yok yani.
Ya şöyle mesela aynen. Ya bir menfaatsiz ve gerçekten gönül bağıyla bağlı olduğumuz.
Bir de ortak dostlarımız da oldu dolayısıyla. Çok mutluyum ben şu anda Pınar'la sevgili Yücel'i seviyorum.
Geçiyoruz Diva'ya. Ünlü sanatçı Pınar Kerimoğlu'na takılmadı ne demedi, bana mı sormuş doğarken?
Doğum günü. Bana mı sordu doğarken acaba?
Tohumunu mu attı <laughs> diyeceğiz değil mi?
Vallahi şaşkınım. Doğmuş doğmamış bana ne? Ben hiç gitmem ama işte
Bülent Ersoy'un Kerimoğlu imzalı kıyafeti dikkatimizi çekiyor.
halim mi kalmış ayol?
Aa, her zaman Bülent Hanım her şeyi taşıyor.
<laughs> Hay Allah.
Çok güzel.
Kerimoğlu'nun yaptığı kıyafete verdiği tepkisini merhum sanatçı Zeki Müren'den ilham almış.
Öyle yaptım bir.
Evet.
Zeki Müren de öyle yapardı. Yapardı böyle. Ben de Allah rahmet eylesin. Efendim güzel olmuş dedim ama.
Diva geçtiğimiz günlerde verdiği Erbil konseri için muhteşemdi diyor.
İftiharlık bir sahneydi. İzdiham e, çok güzel.
Özel uçakla gittim geldim.
Özel uçakla özel uçakla gittim, özel uçakla geldim.
Ayrıca Almanya'da da konser verecek olan Diva için konser bahane, alışveriş şahane.
Bol bol alışveriş yapma fırsatınız olacak galiba.
İnşallah. Ata hemen. Tabii konseri kim takıyor?
Alışverişe gidiyoruz.
Anında daha dükkanlar açılmadan ben önünde.
Konu geliyor yakından tanıştığı merhum sanatçı Bergen'e. Bergen alt kadromdaydı.
Hayır.
Sizin de çok eski dostunuz duyduğumuz kadarıyla.
Ee, ben de çalıştı. Alt kadromdaydı.
Çok iyi bir kadındı.
Çok iyi bir kızcağızdı. Allah rahmet eylesin. Evet.
Ve gündemdeki bir diğer polemik, sokak köpeklerine zehirlensinler deyip tepki toplayan meslektaşı Yıldız Tilbe'ye kendisi de kürk giydiği için zaman zaman eleştirilen Diva sahip çıkıyor.
Biri öldürün mü?
İyileşsinler diye.
Bir şey bir şey.
Evet. E siz de kürk giymenize rağmen hayvanları seversiniz.
O ne?
Böyle bir açıklama da yapmadınız.
Hayır. Kürk giymek ayrı. Ee, o canı, canı veren Allah.
Tilbe'nin kötü niyetli olmadığının altını çizdi.
İnanınız onun evinde hayvanat bahçesi gibi. Kediler üstünde.
Evet. Çok seviyor hayvanları.
Efendim.
Kötü bir niyetle söylemediği belli.
Asla.
As
Öldürmek yerine sahip çıkılmalı.
Ee, onun için e, e, öldürün biraz e, tabii şey ama e, yanlış efendim. Yani sahip çıkın şekilde e, bir şeyler söylenmeliydi o acıyla.
Can almaya karşıyım.
Ben öyle şeylere hep karşıyım, can almaya. E, çünkü karıncaya bile can veremiyoruz. İstediğini tam söyleyemedi.
Aynen.
Üzüntüsünden şaşırdı herhalde. Çünkü o kadar hayvansever.
Diva Bülent Ersoy'un dop dolu röportajını yorumcularımızın huzuruna bırakıyoruz. Bizden bu kadar.
Bak Bülent ablanız gelmişti. <laughs> Ben de tam kedi. Biraz yırtıcı kedi ama. <laughs> Ey Allah.
Burçin. <laughs> Maşallah.
Öyle onu yani.
Ee, Bülent Ersoy üzüntüden ne dediğini bilemedi diyor.
Evet. Üzüntüden o kadar şaşırdı ki hayvanları öldürün gebertin dedi.
Geberdi.
O kadar üzüldü yani. O kadar şaşırdı. Ya, ya tabii ki zaten kendi de inanmıyor da yani e, kendi de inanmıyor, sadece arkadaş kurtarma refleksi.
İnanmadınız yani.
Tabii ki Yıldız'ın tabii ki kredisi var. Her zaman var ama yani bu çok dik bir söylem. Burada canını acıtmak durumundayız. Yapacak bir şey yok. Yani burada Böyle bir şey diyemezsin.
Canını acıtmaktan ziyade can sıkıcı şeyler, eleştiriler almak zorunda.
O anlamda söylüyorum kısaca.
Tabii tabii. Ee, peki Bülent Ersoy'dan önce de Fatih Ürek kameralardaydı ve diyor ki sürekli dostluklardan bahsediyorlar. Dostlukların ne olduğunu anladık. Dostluk şöyle, dostluk böyle. Biz gördük, çok az kişi kaldık. Demet Akalın ama hep.
E peki Fatih Ürek çok iyi dost mu? Peki.
Hmm.
Yani bu arada
Ben bilemem. Bana bir şey yapmadı.
Yani Fatih'le çok hani çok yakın özel hayatını bilecek kadar ama mesela Demet'le çok yakınlardı yani. Ben mesela çok üzüldüm ondan sonraki yaşadıkları sürece. Çünkü hep ne zaman evine gitsem evindeydi. Seviyorlardı birbirlerine. İşte o, o yüzden zaten çok öfkeleniyorsun ve kızıyorsun. Çünkü dostundan beklemediğin şeyleri yaşadığında bunlar zaten daha çok öfkelenirsin ya.
tabii yakın oldu. Sizce bu maçta kim haklı?
Hangi maçta?
Yani bunların ikisindeki Demet mi?
Ya ben birbirlerini gaza getirdiklerini düşünüyorum.
Bence yanları yani.
Başkalarının, başkalarının e, Demet'i e, özellikle gaza getirdiğini
Yani.
Ya dosta, dostluğa sığmayacak bazı şeyler var.
düşünüyorum.
Bunlar olduğu zaman insan ister istemez.
Ama aç telefon sor ya.
Ha, o olabilir.
De ki kardeşim sen bana bunu söyledin mi?
O olabilir.
Ya da sen bunu yaptın mı? Yani bunu...
Hayır, bazı e, mahrem ve çok gizli kalması gereken şeyleri bir başkasıyla paylaşmışlar gibi bir şey duydum ben.
Yani bir tek Fatih'in bildiği bir şey başkasından mı duymuş?
Bir aile var, o aile ortalığa karıştırıyormuş yani. Anladın mı? Bunlar da e, birkaç kere böyle bir şey yaşanınca tam bilmiyorum.
Ama o aile de iki tarafa zaten çok yakındı bu arada.
Hmm.
Hani bir tarafa yakında öbür tarafa değil değildi.
Evet.
İki, o aile çok iyi tanıdığımız için sen de ben de iki tarafa da aynı derecede çok yakınlar.
Evet, evet, evet.
Yani o dedikodunun orada dönmesi çok doğal.
Hmm.
Ama yanlış bir şey söylemişse,
Hayır haklısın ama o kadar yakınlar. Anla.
aa, yanlış bir şey söyleyecek kadar yakın olamaz kimse.
Hani sen benimle ne kadar yakınsın aynı şekilde Seren'le de yakın, Seren'le de çok yakınsın ya.
Tamam ama sen de gidip yalanı söyleyemezsin.
Yani o dedikodu dediğimiz şey dönmüş olabilir.
Ben senin lafını, Seren'in lafını sana getirebilirim çok yakınken.
Evet.
Ama Seren'in söylemediği bir şey sana getiremem. O zaman yalancı olurum.
Ha söylemediği tabii o başka. Bir dakika.
İşte onu diyorum.
Söylemediği bir şey mi söylenmiş gibi oluyor.
Ya bence çok abarttılar. Bence o, öyle şeyler yoktu yani. Fatih kesinlikle böyle bir şey söylemedim diyor çünkü.
Hmm.
Çocuğuyla ilgili. Kesinlikle diyor söylemedim.
Ha evet çocuğuyla ilgili evet.
Evet.
Ama o oraya evet.
Bence çocuğunla ilgili olmadan o çocuk en olayı en son sonradan öncesinde bir şeyler oldu.
Sonra oldu çünkü.
Yani uzun lafın kısası ben hemen e, Bülent Ersoy röportajına alakalı, Bülent Ersoy'la alakalı bir şey söylemek istiyorum. Ben Bülent Ersoy'u son zamanlarda, son zamanlarda gördüm, en güzel halini gördüm. Çok güzelleşmemiş mi?
Elbise elbise.
Yok hayır, suratı da çok güzel, makyajı da çok güzel.
<laughs> Evet.
Bak, öyle, ya acayip beğendim.
Genç genç. Değil mi?
Çok saçı da çok güzel. Her, muhteşem onu söyleyeyim.
Güzel.
Elbisesi, her şeysini çok beğendim. Bayıldım ben Bülent Ersoy'un suratına. Dikkat ettiniz mi? Ben ona dikkat ettim. Bak ne konuştuğumla ilgilenmiyorum.
Bir de sonuçta normal bir kamerayla çekiliyor.
O saç, o kahkül, o falan. Baksana Bülent Ersoy'un suratına. Çok bazen çok kötü de olabiliyor makyajı. Ee, çok beğendim. Eski Bülent Ersoy gibiydi.
Hmm.
Ee, Bu böyle burası kombinezon gibi bak ya o da giyindim diyor, ben de giyindim diyor.
Çok şık duruyor.
Gayet şık. <laughs> Elbiselere bir şey der.
Ben de açıyorum diyor.
Ben onun anası yaşındayım, nerelerimi açıyorum diyor.
Ama işte kimse,
Öyle mi dedi?
<laughs>
Bülent Hanım kimse açtığı için, dekolte giydiği için laf etmiyor.
<laughs> Tabii canım.
Hareketlerdeyiz şu anda. Ee, ondan ötürü sizi de çok beğendik. Ee, dediğim gibi ya çok güzelleşmiş maşallah ya.
Güzel. Bergen'i konuşuyorlar. Bergen, evet filmde de sen de görmüşsündür.
Hı hı.
Bergen Bülent Ersoy ve İbrahim Tatlıses'in altında çıkıyor o dönemler.
Aynen.
Ee, Ankara'da bir gazinoda.
Size dediğim gibi tabii yani hiçbir zaman hani belki gidecekti o yola. Az solist değil olmadı.
Aa bak. Bülent Hanım'la Ber- Bergen'in
Evet. Eski e, birlikte resimleri.
eski birlikte halleri.
Çünkü Bergen'in çıktığı kulüpler de çok meşhur kulüplerdi. Gece kulüpleriydi.
Tabii öyleymiş.
Bütün sanatçılar kendi işleri bittiğinde kendi ya da iş adamları, iş kadınları neyse daha geç başlayan yerlerde de çıkıyordu. Ve bütün sosyete dediğimiz ya da sanatçı dediğimiz dostlar da
Hı. Çok hanımefendi, çok sakin ve kendi halinde biriydi diyor Bergen'i tanımlarken. Onunla birlikte iş yap.
tabii ya bu kadar zaten bu kadar acı çekmiş bir kadın.
Yani tabii o kadar da tabii yani ne kadar yakın tabii bilemez ama sonuçta saygılı.
Ha.
Kadrosunun altındaydı sonuçta.
Ee, Bülent Ersoy'a saygılı olmamak mümkün değil yani. Hani <laughs> istersen olma.
E tabii sıkıyorsa olma.
<laughs> Ee, güzel anılar, hatıralar.
Tabii canım hele o yıllarda.
<laughs> Beni bir kere gece aradı, ben yataktan hazır ol da kalktım. Yani beni görme şansı yok, ben hazır ol da kalktım. Bircancığım Bülent Ersoy. Ben, ben ya Allah hücum marşıyla kalktım biliyorsun.
E işte anladın mı? Yani saygı alınıyor kardeşim.
Tabii.
Evet.
Yani o saygıyı o duydurtuyor.
Aynen.
Saygıyı bir insana zorla çok tabii.
<laughs> Mecburen diye. Evet ama saygı, yani kendisine saygısı olan bir insan olduğu için.
Bayağı Bülent Hanım açılmış. <laughs>
Evet.
Bülent Hanım çok bayıldım size. Devam. Bu ruj, bu makyaj, bu saç.
İzzet Yıldız sana soralım mesela, değil mi Bülent Ersoy'un kostümünü nasıl?
Ha, hadi bir konuşsun bakalım.
Hadi bir konuş bakalım.
Ay bunu sorsak.
Ama Bülent Ersoy gibi ve birçok sanatçıyla İzzet Yıldızhan çalıştı.
Evet, tabii.
Yani herkese o yüzden de dekolte, transparan elbiseler bunların hepsini gördü, biliyor. İzzet Yıldızhan'ın eleştirdiği string kıyafetti ve hareketlerdi çocuklar ve yavaş yavaş da herkes hak vermeye başladı.
Çocuklar bir şey soracağım Seren.
Çünkü hareket, hareket, elbise değil, stringli hareket.
Seren sen bilirsin. Sanki nedense İzzet Yıldızhan ve Bülent deyince çok yakın geldi bana. Çok yakınlar gibi. Öyle bir yakınlıkları.
Şov program yaptılar ya.
Ha. Sanki birden ay aşk gibi
Muazzez Ersoy ba
Muazzez Ersoy'la yaptı.
bilmem ne gibi geldi biliyor musun?
Muazzez Ersoy'la da yaptı, onunla da yaptı.
Aşk gibi geldi.
Sonra Bülent Ersoy tek başına yaptı bir on üç bölüm.
Yok yok. Yani
Böyle bir aşk gibi bir şey yok değil mi? Yani öyle bir evet.
İzzet Yıldızhan'la mı? Yok.
Yani niye öyle?
Ay yok ya, yok ya. Ben duymadım.
Cillop olmuş vallahi. Bülent Ersoy'un güzelliğine bakar mısın? Ben bayıldım Bülent Ersoy'a.
Ay şapka bak. Her şey çok güzel görünüyor tabii. Ee, güzel, doğum günü kutlu olsun e, modacı e, Pınar'ın. Ve yani evet maalesef e, kötü şeyler oluyor. Fatih Ürek'in de bu söylemi tabii ki direkt Demet Akalın'a yoruldu ama O e, doğum günü olan hanımefendi Demet'le çok yakınlar değil mi? Demet doğum gününe gelmemiş.
Tabii. Evet. Kim doğum günü yapmış?
Demet gelmemiş.
Demet Bodrum'daydı. Bodrum'a gitti.
O yüzden mi gelmedi? Peki Fatih o yüzden mi gitti?
Ondan olabilir.
Demet yok diye mi gitti?
Yok canım, o büyük ama büyük büyük yer ya.
İkisi aynı anda o doğum gününde olurlar mıydı?
E ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Büyük yer.
Herkes yani yer büyük.
Hı.
Ee, yani bir gece kulübünde yapılıyor o şey. Doğum günü. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hepimiz hepimizle konuşmadığımız zamanlar oluyor.
Hı.
Yani şimdi mecbursun çağırmaya. Yani o
Ama yani çok
Tabii orası öyle ama
artık
düşman, düşman yani çok düşmanınla benim arkadaşımın görüşmesini doğru bulmuyorum ben.
sormuştur.
evet sen hiç sevmezsin.
Yani ben çünkü bana düşmanlık yapan birisiyle benim çok yakınımın onunla arkadaşlık edebilmesini de doğru bulmuyorum. Ben de benim arkadaşıma düşmanlık eden birisini sevemem zaten. Onunla da görüşmek istemem. Çünkü o yaralanır diye düşünüyorum. Yani orada belki Fatih e, o kızla, e, modacı kızla aynı masada olmamıştır diye düşünüyorum ben.
Tabii bilmiyorum hangi masadaydı ama Demet zaten yoktu. O yüzden rahattı konu.
Vallahi çıkıp şarkı bile söyledi ona.
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
Hadi.
Kızla beraber mi söyledi?
Ay ama yani şeye tabii.
Çok yakınlar, görmedin mi?
E, kızla şey mi, Fatih mi?
Evet, çok yakınlar. Şimdi reklamlara gidiyoruz. Dönüşte <laughs> Seren bu konuyla ilgili konuşacak belki ki.
Saçlarım diken oldu. <laughs>
Acaba boşanacaklar mı diye bir dedikodu çıkmıştı ama sıcak bir görüntü geldi.
Şov hayatım, şov, şov.
Ozan, Ozan Çolakoğlu ve Gülşen dün gece adeta hiç bunlar yaşanmamışçasına dans ediyorlar.
Şimdi bu resmi bilerek veriyorlar.
Tabii bugüne kadar hiç var mıydı böyle?
Yani hiç,
Hiç yoktu.
Hiç yoktu. <laughs>
hiç kaç yıldır evliler yani.
Hiç yoktu ama ben zaten öyle bir ayrılık olmayacağını biliyorum.
Yemezler.
Yani tabii şu anda Gülşen para kazanıyor.
Yemezler.
Yani ve gündemde.
Gülşen ne giymiş?
<laughs> Giymemiştir yine.
Hayır ben göremedim.
<laughs>
Ya onlar aynı e, aynı
Gerçekten? Ha.
Yolun yolcusu.
kafada, evet aynı aynı kafada oldukları
<laughs>
Yok elbise, elbise değil o.
için yani
Bayağı sütyen o. Elbise değil o. Evet. İç çamaşırı gibi bir şey giymiş. Yani hiçbir problemi olmadığını kocasına sarılarak da göstermiş oldu. Ben böyle giyinerek de bak.
ya her erkekten, herkesten, herkesin
Gördün mü?
Şaka gibi inanamadım.
<laughs> Gördün mü?
neyi neyi gördü?
Gördüm.
Ben niye görmüyorum?
Kıyafeti. İşte yok çünkü.
E ama bir an, bir an gözüküyor zaten.
<laughs> Kıyafet bak.
Ne gör?
Bak. Korse gibi bir şey mi o?
Ya böyle saten üst sütyen gibi.
Korsaj gibi mi acaba? Şöyle hani
Ay ben onu yok.
Yok korse falan yok aşkım. Bayağı açık buralar ya. Sadece
açıktı değil mi?
E ama
sütyen var.
Sonra birden
oralarda açıkta bir şey yok ya artık. Aa çok güzel üst.
Üst güzel de içi kapalı değil.
Beğendim ben.
Ha bakayım.
Oo çok beğendim üstü.
Bunda bir şey yok. Bizim gördüğümüz o değil o zaman.
Ama şişmanlamış değil mi? Otur otur evde kocası.
kocası mı? Allah seni kahretmesin.
O Samsun Demir ayol.
Samsun Demirol.
Ha Samsun Demir mi?
<laughs> Ben de ulan dedim ben mi yanlış görüyorum?
Görme. Ha. <laughs> Aa, ben
<laughs> Ya.
Samsun Demir de gençleşmiş ama.
Ozan Çolakoğlu zannettim onu. Aa, bakayım Samsun Demir de gençliğimi face,
<laughs>
Gençleşmiş.
face up'tan.
Güzel olmuş. Ama yok bu Gülşen'in üstündeki iyiymiş ya. Ben onu sadece sütyen sandım.
Ben çok beğendim.
Peki.
Gülşen'in kıyafetlerini beğeniyoruz. Başka adamların kucaklarına oturmasını beğenmiyoruz.
Bu güzel mesela kocasıyla dans etmiş değil mi?
Çok. Kocası nasıl onore olmuştur inanamazsınız.
Peki.
Yani yani ben diyor ki kız kimin kucağına oturursam otururum, oturayım diyor.
En son Ozan'ın.
Yani en son senin <laughs> koca
<laughs>
Peki bugünlük biz
koca yani şaka bir yana ya biz gerçekten hareketi beğenmiyoruz.
Ya.
Yoksa Gülşen'in kıyafetlerini de beğeniyoruz, kendisini de beğeniyoruz.
Ya bunu zaten binlerce kere deklare ettik.
Ee, biraz gerçekten hani çirkin geliyor
Asla kıyafetleriyle
hadi
yoksa
alakalı değil.
kapatalım.
yani
Bitti program. Seren'in saçını da yapamadık zaten.
Ya.
Hadi.
yapamadık.
<laughs> Aa, en iyisi Hasan.
Kuaförümüzü gene çok seviyoruz. Ben